Kılıçdaroğlu, Çerkez Ethem'e iade-i itibar verilmeli. Daha önce Çerkez Ethem'e iade-i itibar kampanyası başlatan Uluslararası Kafkas Derneği, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu genel merkezde ziyaret etti. Uluslararası Kafkas Derneği'ne mensup çeşitli illerden ve yurt dışından gelen temsilcilerin katıldığı ziyaret samimi bir havada geçti. CHP Genel Merkezi'nde bir saat süren toplantıda bir konuşma yapan Uluslararası Kafkas Derneği Başkanı Oğuz Berk, bu toprakların vatan olması için Çerkeslerin tarih boyunca üzerlerine düşen görevi yerine getirdiklerini belirterek 41 dilde yayın yapan TRT'de Çerkezce yayının yapılması gerektiğini, Çerkez dilinin kaybolmaması yolunda önemli olduğunu, vatan için vücudunda 17 kurşun yarası bulunan Çerkez Ethem'in mezarının Ürdün'den Türkiye'ye getirilmesi gerektiğini ve iade-i itibar verilmesini dile getirdi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Uluslararası Kafkas Derneği'nin bu taleplerinin haklı istekler olduğunu, Çerkez dilinin kültürel bir zenginlik olduğunu, Çerkezlerin bu vatan savunmasında önemli kahramanlıklarının olduğunu belirtti. Uluslararası Kafkas Derneği heyetini CHP Genel Merkezi'nde kabul eden Kılıçdaroğlu, Çerkez Ethem'in iade-i itibar konusuna Topal Osman'ın, Adnan Menderes'in, Nazım Hikmet'in iade-i itibarı yapıldı. Çerkez Ethem'in niye yapılmasın? Bu konuda siyasetçilerden çok tarihçilerin konuşması lazım. İskilipli Atıf Hoca'ya nasıl iade-i itibar verilmiş ise tabii ki Çerkez Ethem'e de iade-i itibar verilmeli. Daha ötesi mezarı da Türkiye'ye getirilmeli. Bunlar bizim değerlerimiz dedi. Uluslararası Kafkas Derneği temsilcileri, Çerkez Ethem'e hain kelimesinin hala günümüzde kullanılmasının bütün camiayı üzdüğünü hatırlatmaları üzerine CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, bu konu tarihçilerin oturup tartışacağı bir husus. O günün sıcak dokusu üzerinden değerlendirilmiş, 100 yıl geçmiş üzerinden yeniden ele alınmalı, enine boyuna tartışılmalı. Bunu zaman dilimi içerisinde çözmemiz gerek. Ancak bunu siyasilere yaptırırsak kutuplaşma olur dedi. Toplantı sonunda Kılıçdaroğlu'na Çerkes kalpağı ve kıyafeti giydirildi, katılımcılar hatıra resmi çektirdiler. Uluslararası Kafkas Derneği geçtiğimiz yıllarda da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da mektupla bu konuları iletmişti.